Herkese merhaba. Hamilelikte kombuçayı içilir mi, içilmez mi? İçilir diyenler var, içilmez diyenler var. Yine hamilelikte her konuda olduğu gibi iki tartışan bir taraf var. Ben sizler için ve kendim de merak ettiğim için kombucha ile ilgili biraz okuma yaptım. Vardığım sonuçları biraz aktarmak istiyorum. Faydalarıyla ilgili slaytta zaten göreceksiniz. Peki hamilelikte kombuçayı içilmemesi gerekiyorsa neden içilmesin madem öyle? İçeriğine baktığımızda %0,5 etil alkol, yani alkol içeceklerin içerisinde bulunan etil alkol var. Bu çok küçük bir miktar, sizin de fark edeceğiniz gibi. Bir de kafein miktarı. Şimdi kafein miktarı normal bir fincan kahvenin içerisinde 75-80 miligram bulunurken çayların içerisinde bu oran çok daha az. Eğer ki kombu çayını hazırlanış tekniği, içine koyduğunuz çay cinsini en uygun şekilde ayarlarsanız aslında kafeini de en aza indirgeyecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Yeşil çay gibi mesela kafeini zaten çok düşük miktarda olan bir çay çeşidiyle kombu çayınızı fermante ederseniz kafein miktarı bir bardak içeceğin içerisinde 10 miligram gibi bir miktara düşmüş oluyor. Bu da gayet kabul edilebilir bir ölçü. Kafein nelerde yok ki? Bir sürü kafein içeren yiyecek tüketiyorsunuz eminim. Kahve de tüketiyorsunuz hatta hamilelikte birçok insan. Kahve yerine bunu içmeniz çok daha faydalı değil mi? O yüzden hani terazinin iki kefesine bakacak olursak o kadar çok yararı var ki bu küçücük bir kafein ve 0,5 oranında olan etil alkol miktarı çok da önemsenecek bir miktar değil. Burada şuna değinmek istiyorum bilhassa. Herkesin zihin ve beden yapısı birbirinden farklı. Vücudun işleyiş mekanizması birbirinden farklı. Her yiyeceğe bedenimizin tepkisi farklı. Yani beslenme şeklimiz birbirinden farklı olmalı zaten. Ayurvedik beslenmede de beden tiplerine göre 3 farklı doşadan bahsedilir. Kapha, vata ve pitta. Ve hepimizde bu doşalar birbirinden farklı oranlarda var. Beslenme kişiye özgü olmalı. Kombu çayını da hamilelik öncesinde mutlaka düzenli bir tüketim yapıp bedeninizi izlemeniz, bedeninizi dinlemeniz gerekiyor. Kombu çayını içtiğinizde vücudunuzda ne gibi değişiklikler oluyor, iyi hissettiriyor mu gibi gibi. Bunu izlediniz, kendinize iyi geldiğini fark ediyorsanız, şifa verdiğini hissediyorsanız hamilelikte de tüketmenizde o zaman bir sakınca yok. Sadece miktarların biraz daha küçük tüketilmesinde fayda var. Yani normalde büyük bir bardak içen bir bireysek hamilelik döneminde belki bunu küçük bir fincan olarak tüketmek daha güvenli bir aralık olacaktır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çok keyif aldım. Kendinize iyi bakın. Yorumlar kısmına lütfen sorularınız, tartışmak istediğiniz noktalar varsa oraya yazarsanız çok sevinirim. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.